Seni iten gücün ne olduğunu, yaptığın şeyleri neden yaptığını biliyor musun? Ya da daha önemlisi, bunu bilmenin ne kadar önemli olduğunu biliyor musun? Krizlerden gireceğim bu videoya ama eğer yeniysen RöneSENS'in 1, 2. ve 3. bölümlerini izlemeni öneririm. Onları aşağıya bırakıyorum. RöneSENS bir kişisel dönüşüm dizisi. Bugün de bu dizinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Hepimizin kafasında olmak istediğimiz ideal bir ben var aslında. Şöyle güzel, böyle başarılı, şöyle tuttuğunu koparan, böyle etik duygulara sahip vesaire. Materyalist şeylerden bağımsız olarak hepimizin kafasında olmak istediğimiz bir ben var aslında. Bir de gerçekte olan ben var. Bugünkü olduğunuz kişi, bugünkü düşünceleriniz, bugünkü kafa yapınız. İşte bu ideal ben ve olan ben, gerçekteki ben arasındaki uçurum ne kadar büyükse insan içinde yaşadığı kriz de bir o kadar büyük oluyor. Bu krize ne ad verdiğinizin hiçbir önemi yok. Mevzu sadece bu ikisinin arasındaki olan benden ideal bene gidişteki yolun uzun olması, zorlu olması fikri. Hatta ve hatta bu olmak istediğimiz bene ya da sahip olmak istediğimiz hayata giden yolu da hiç bilmiyorsak, onunla ilgili de bir fikrimiz yoksa o kriz gitgide büyüyor. Peki bu uçurumu nasıl kapatacağız? Kendimizi tanıyarak. Kendini tanımaktan da kastım aslında değer yargılarını bilmek. Senin için neyin değerli olduğunu, hangi değer yargılarına ve inançlara göre yorumlar yaptığını, yaşadığını bilirsen eğer, o aradaki uçurumu o değer yargılarına göre yaşayarak kapatabilirsin aslında. Çünkü sen farkında olsan da olmasan da bütün kararlarını bu değer yargılarına göre veriyorsun. Bütün yorumların, bütün tepkilerin, bütün eleştirilerin hep senin değerlerine göre. Mesela sen dürüstlüğe çok inanan, dürüstlüğe çok değer veren biriysen, yalancı olduğunu gördüğün biriyle, yalan söylediğini yakaladığın biriyle artık görüşmek istemiyorsun, değil mi? Mesela sana göre yaratıcılık çok önemli bir değer yargısıysa o zaman o taraflarda bir şeyler yapmaya, hayatındaki ufak tefek şeylerle yaratıcı olmaya çalışıyorsun. Ya da üçüncü bir örnek olarak eğer eşitlik değer yargısı senin için çok önemliyse o zaman her konuda eşitliği savunuyorsun ve konuşmalarında da hep eşitliği ön planda tutuyorsun, değil mi? Ve böylece aslında söylediğin şeyleri neden söylediğini, yaptığın şeyleri neden yaptığını ve seni iten gücü de aslında anlamış oluyorsun. Değer yargıların. Devam etmeden önce eğer burada yeniysen, RöneSENS'e ve diğer videolarıma da ilgiliysen, bu videoların şu YouTube kalabalığında sana da faydalı olabileceğini düşünüyorsan şuraya tıklayarak kanala abone olabilirsin ve yanındaki zil bildirimlerini açarak yeni bir video yüklediğimde ilk haberdar olanlardan biri olabilirsin. Daha önceki videolarımda da aslında söylemiştim. Eğer bir gün biri gelip size hayatta artık hiçbir şey gelişmeyecek, hiçbir şey değişmeyecek, bugün neysen o olacaksın deseydi, Bugün aldığın kadar maaş alacaksın hep. Bugün mutlu olduğun kadar mutlu olacaksın hep. Bugün başarılı olduğun yerde şu anki başarında kalacaksın deselerdi hayat çok kötü olurdu, değil mi? Çünkü insan doğası gereği gelişmek ve ileriye doğru yürümek istiyor. Eğer öyle olsaydı, eğer hiçbirimiz bir adım ileriye gitmeyeceğimizi bilseydik büyük ihtimalle hepimiz depresyondan ölürdük. Yani hepimiz ilerlemek istiyoruz ve artık bizi ilerleten, o içten iten gücü biliyoruz. Değer yargılarımız. Bu konuyla ilgili son bir şey daha anlarsak bence hayatımız çok daha güzel olacak. O da pozitif ve negatif motivasyon kaynakları. Daha önce motivasyonla ilgili çok konuştum. Benim en sevdiğim konulardan biri ama bundan daha önce hiç bahsetmemiştim. Değerler var, evet. Sebepler onlar. Ama bir de motivasyon var, bir de modeller var. Acaba sen bu iki modelden hangisiyle daha motive oluyorsun? Hemen kısaca bu iki modeli de anlatıp videoyu bitirmek istiyorum. Pozitif motivasyon kaynağı, hemen bir örnek üzerinden anlatmak gerekirse mesela kilo vermek istiyorsun diyelim. Pozitif motivasyon kaynağı fit olmak istiyorum cümlesinin altında yatan motivasyon aslında. Yani güzel bir şeye, pozitif bir şeye doğru ilerlemek istediğini beyan ediyorsun ve seni motive eden, seni o iş için, kilo vermek için, sağlıklı yemeye, spor yapmaya iten şey fit bir vücut fikri. Aynı örneği negatif taraftan incelemek gerekirse de o zaman artık kilolu olmak istemiyorum cümlesini kullanabiliriz mesela. Yani aslında olduğun ya da olduğunu düşündüğün kilolu ya da fit olmayan kişiden kaçmaya çalışıyorsun. Yani negatif bir düşünceden uzaklaşmak aslında seni motive eden şey. Peki sence bunlardan hangisi daha faydalı, hangisi daha kalıcı bir motivasyon kaynağı? Pozitif olan, değil mi? Çünkü negatifte her zaman sürekli olarak o negatif olan şeye odaklanıyorsun aslında. Sürekli olarak kafanda şişman ya da fit olmayan bir yapı var. Sürekli bunu düşünüyorsun. Ama pozitifte kafanda sürekli güzel bir şey var. O yüzden de mümkünse motivasyonunu, bu modelini birazcık pozitife doğru ilerletmeni öneriyorum. Şimdi gidiyorsun. Önce değer yargılarını bir analiz ediyorsun. Acaba hangi değerler benim için daha önemli? Ben hangi değerlere göre yaşıyorum diyorsun. Ondan sonra motivasyonun modelini bir analiz ediyorsun. Eğer gerekiyorsa gerekli müdahalelerde bulunuyorsun ve sonrasında da şimdiye kadar yaşamış olduğun en iyi yılını yaşayıp hayallerine ve hedeflerine ulaşıyorsun. Anlaştık mı? Evet, bu konu böyleydi. Yarınki bölümde de özgürlük, risk ve güvenli alanla ilgili ufak bir hikaye paylaşacağım sizinle. Eğer bu kişisel dönüşüm konusu ilginizi çekiyorsa kapalı Facebook grubumuz RöneSENS'e de bekleriz. Detaylı bilgiler açıklama kutusunda mevcut. İzlemediysen bir önceki videomu buraya koydum. Sana en uygun olduğunu düşündüğüm video burada ve hala abone değilsen şuraya tıklayarak abone olabilirsin. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı bir 2019 diliyorum. Hoşça kalın. Mua!